Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Bu uzun videolarımızdan ilk bölümü. Bir parkur karşınızdayız şu anda. Parkurla karşı karşıyayız. Videoya birazdan başlıyoruz. Evet, checkpoint'imizi alalım. Aldığımıza göre bir, iki, üç başlıyoruz. Evet, başladık. Düşersek öleceğiz yani. Oo, ay arkadaşlar, hayır hayır. Ah, ee, öldük. Tekrar bir checkpoint alalım. Demek ki o yol yanlış olabilir arkadaşlar. Biz bu yolu da deneyelim. Hop. Hop. Of arkadaşlar, düştük. Bu yol doğru olabilir ya da bir dakika. Bu yolun doğru olduğunu düşünüyorum. Ben de yine atlayamadım. Kusura bakmayın. Geri geri gidelim. üç, iki, bir. Uh. Hop. Ve arkadaşlar anladığımız gibi buraya yetişemiyoruz. Ben bunu anladım. Bir diğer yolda deneyelim. O da olabilir. Hemen bir deneyelim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hop. Hop. Öldüğümüz yer burasıydı. Orayı da rahat bir şekilde geçtik. Hadi. Hadi. Yine düştük. Ah yeter. Bu sefer gerçek bir pro gibi oynayacağım arkadaşlar. Daha yeni eğlencesine oynuyorduk. Şimdi artık biraz canım sıkılmaya başladı benim de. Hızlanalım biraz. Parkur prosu. Hop. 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 Evet. İlk seviyeye atladık. Sıradaki seviye. Derken arkadaşlar bunlar ne, bunlar beni çiğ çiğ yer. Checkpoint'imizi alalım. Alamıyoruz. Atamı aldık arkadaşlar. Düştüğümüz gibi bunlar bizi şişler arkadaşlar. Hop. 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 Allah! Aa, öldük. Arkadaşlar çok kalabalıklar. Bu yine düştük. Oo, ortalarına bizi çiğ çiğ yiyorlar ya. Bu sefer olacak arkadaşlar. Hadi. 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 Hayır. Oo, çok kötü düştük. Şu yolu bir deneyelim. Hepsi üstümüze yürüyor arkadaşlar. Bunlar bizi tutarsa yani şişler bırakmazlar.
Aşağısı baya bir kalabalık. Hadi. Beyler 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 beyler. Oo. Beyler aç. O şu yol olabilir. Bu yolu denemedik hiç. Şu yol olabilir arkadaşlar. Parkur prosu medeniyeti. Oho. Ee, arkadaşlar. E, buraya atladık. Aa, neyse. Cerenimo. Oo, kaç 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 kaç. Aa, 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 aa. Şişlediler beni. Sırada bu yol deneyeceğiz. üç, iki, bir. Oo! Biraz nubluk oynuyoruz. Nubluk seviyesi gibi düşünün. Şimdi arkadaşlar gerçek bir oyuncu gibi oynuyoruz. üç, iki, bir hadi. Arkadaşlar ne oldu öyle? Oyunum dondu birden. Yere düştüm. Ne olduğunu ben de anlamadım sizin gibi. Çok zor bir şey ya bu. Tekrar. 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 Ya tekrar tekrar orası olduğunu biliyorum arkadaşlar. Orası. Orası. Hop. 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 Hayır. Ne oluyor ya? Nubluk bugün üstümüzde arkadaşlar. Biz çok video çektik. elli altmış tane video çektim. Hepsi de başarısız oldu. Onun için şimdi tüm dikkatimizi topluyoruz. üç, iki, bir. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Tekrar hop. Tekrar. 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 Oh be, burayı da geçtik arkadaşlar. Bakın buradan inecektik eğer gelseydik. Oo arkadaşlar burada güzel şeyler var. Hemen alalım bunları. Düşündüğüm şey bence bir şeyle kapışacağız arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Checkpoint'imizi de alalım. Şöyle zırhımızı da giyelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Merdivenler var. Ne diyor? Hepsini öldür. Hadi bakalım deme takalım. Hop. Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar. O arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. O arkadaşlar. üç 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 taneler. üç taneler. üç taneler. üç taneler. Oo bunlar ne arkadaşlar? Of, havai fişek gibi uçuruyorlar. Aa! Of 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 of. Yenileceğiz galiba. Hayır. Ölmek istemiyorum.
Kalkan tutmamıza bile izin vermiyorlar, izin vermiyorlar. Arkadaşlar çok kalabalıklar. Oo, öldük. Of arkadaşlar biraz geri çekilmemiz lazım. Bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp görüyorsunuz oradalar. Bir kalp. Arkadaşlar yayımız olsaydı çok iyiydi. Yağmur yağıyor. O şiddetli bir yağmur. Yani bakmayalım. Bakmayalım, bakmayalım. Bakmayalım, bakmayalım, bakmayalım arkadaşlar, bakmayalım. Bakmayalım, bir daha bakmayalım. Hadi bakalım deme takalım. Of, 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 of. Of, küçülüyorlar arkadaşlar bunlar. Küçülüyorlar, küçülüyorlar. Bir ölmüş. Arkadaşlar bir tane daha öldürdük. Hadi. Hadi. Hadi kazanacağız, bu savaş bizim. Of. Bitmemişler. Bitti. Bitti. Bitti ya. Bu ne ya? İçimizden geçtiler. Başka kaldı mı? Evet, kalmadı. Hepsini öldürdük. Çok iyiyiz. Uh, çok kötü oldu ya. Buradan inelim. Burası bir köy. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Burada da var. Burada da var. Of. Çok zor ya. Arkadaşlar bu ne? Her yerden çıkıyorlar. Ne yapabiliriz burada? Bir bakalım. Şöyle şunlardan işimize yarayacağını düşünüyorum. Bizim ben bu oyunu bildiğimi söylemiştim. Bir tuş arayacağız. İlk evlere bakalım. Aa arkadaşlar bir heykel. Hop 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 hop. Tamam neyse otur. Sandıklar boş. Boş buralar arkadaşlar. Hiçbir şey yok.
Uyusak mı ne ya arkadaşlar? Gece olmuş. Uyuyalım artık. Oh be. Ne zamandır uyuyamıyorduk, şimdi uyumuş olduk. Bunlar ne yaradığını göstereyim. Bakın arkadaşlar, bunlar da böyle rüzgar fırlatıyor. Bıı, bunlar ne ya? Boş boş yemekler. Bıı. Fırınlarda bir şey var mı? Fırınlarda da bir şey yok. Biraz yemek yiyelim, açlığımız var. Hmm, buraya bu eve bakmıştık. Acaba nerede? Koyunlar var, koyunlar. Buralarda da yok ya. Bu nerede ya arkadaşlar? Oh, düşüncelerinizi paylaşın. Bu şu anda videoyu durdurup yorumlarınızı bekliyorum. Bir nerede olduğunu düşünebilirsiniz. Yok ya hiçbir yerde bence. Of, çok zor. Çatılarda olabilir mi? Bir bakalım. Bak bir dakika. Evet, buldum arkadaşlar. Burada bastık, artık gidebiliriz. Tamam, hadi gidelim. Hop. Hop. Oo, oo arkadaşlar bu ne ya? Benim gibi bir parkurcu tabii ki de buraya geçer. Aşağısı ne ya? Hadi bir, iki, üç. Hayır. Tuzak değilmiş. Huh. Bu. Bunları ne yapacağız ya biz? O demir parçaları. Hmm, bunlara gerek yok, duymuyorum. Tamam. Burada bir şey yok bence. Hiçbir şey yok. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, ses. O iskelet. İskelet. Hayır. Aa, arkadaşlar bir patlama oldu. Ne olduğunu ben de anlamadım. Yes. İyi ki bir checkpoint aldık. Hemen gidelim, hemen hemen hemen. Arkadaşlar yol patladı. Nasıl gideceğiz? Ah, o blokları atmamalıydım ya. Şuradan insek öldür müyüz acaba? Oo. Daha geri nasıl çıkacağız? O var arkadaşlar. O. O, o düşüyorduk. O bloklar nerede acaba? Aa, aşağıda. Huu, oo, geri çık, geri çık. İşimize yarayacak bir şey varsa çok iyi olur arkadaşlar.
Toplayabildiğimiz kadar serbestiz. Fark ettiyseniz sonunda kurtulduk. Ama köy mü var karşıda? Tuzağın bakın arkadaşlar, tuzak malzemeleri de burada gördüğünüz gibi. Tuzağı kurmuşlar, malzemeleri de burada. Hiç fark etmemişiz. Arkadaşlar zombiler var suyun altında. Hemen gitmeliyiz. Oh be, köye gidelim artık ya. Canım köyüm, köyüm. Arkadaşlar karşıda benim gördüğümü görüyor musunuz? Aa, Yunus. <laughs> Çok tatlı bir Yunus arkadaşlar. Bizim önümüzden gidiyor. Karşımızda köy var ama içinde değişik bir şey var. Siz de görüyorsunuzdur bence. Bir çıkıp bakalım. Şu demir bloklarını kullanacağız. Başka çaremiz yok. Köye çıkma, çıkmalıyız. Arkadaşlar o ne? O ne, o ne, o ne arkadaşlar? Elmas. Ne diyor? Gerçek ödül. Gerçek ödül. Bu ne arkadaşlar? Oo, arkadaşlar çok iyi, çok iyi. Oo, çok iyi ya. Sonunda kötü bir şey olduğunu zannetmiştim. Bunlarla yaşayabildiğimiz kadar yaşayabiliriz. Oh my god. Çok iyi, çok iyi ya abi, çok iyi. Oh be, şu eşyaları hemen bir kuşanalım. Biliyordum, biliyordum. Hemen şunları giyelim üstümüze. Alalım şöyle. Zombi sesi duyuyorum. Ve şimdi zombiler. Sizle de işim var ama ilk bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Yay olması gerekmiyor mu burada? Ay yani yay var ama okları yok. Neden? Onu da bir bakacağım. Ya arkadaşlar biz de saçmalıyoruz ya. O kadar adamlar eşya vermiş. Bir de yay mı düşünüyoruz biz de? <laughs> Neyse gidip şimdi kapışalım Golem Efendi ile. Bu sefer de ölmeyelim. Gidip checkpoint alalım. Checkpoint. Hemen çektik. Çektik. Zombi sesi geliyor ama. Hadi üç iki. Dur, rüzgar gücümüzü de elimize alalım derken rüzgar gücümüz nerede ya? Rüzgar gücü yok. Hayır. Heh, burada. Rüzgar gücüyle bizden uzak tutacağız kendimizden. Gel buraya golem. Hop.
Geliyor. Gel kapışak erkek. Of arkadaşlar sert vurdu. Onun hamlesi sert. Bizimki de sert. Vuracağız ona şimdi bir tane Osmanlı tokatı. Al beyefendi, buyurun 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 buyurun. Bizden bir çam so soban lokum ayranı bir şeyler diyoruz ama ben de anlamıyorum. Hop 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 böyle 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 böyle. Ve hoppala hoppala hoppala. Son sözlerini söyle ulan. Ah. Ve öldürdük. Hu hu. Evet, sonunda hak ettiğimiz hayat bu. Kendimize köyde güzel bir ev kuracağız. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız beş yüz like bekliyoruz sizden. İyi günler arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Ve bye bye.